Herkese merhaba. Bugün gideceğimiz ülke Cebelitarık. Cebelitarık'ın şehri vardır ve sadece bir şehri vardır fakat şehrin ismi yoktur. Ve tek şehir de Cebelitarık'ın başkentidir. Antalya'nın yüz ölçümünden, Antalya şehrinin içinin yüz ölçümünden bile küçük olan bu ülke tamamen hem güçsüz ordulardan oluşmakta hem de dünyanın hem de Avrupa'nın en güçsüz ülkesidir. Ve dünya sıralamalarında da dünyanın en güçsüz ülkelerinden de birisidir. Cebelitarık nüfusu 34.000 civarında. Kilometresi 6.2 kilometre. Yani 6 kilometre diyebiliriz. Bu kilometreyle Türkiye ondan kat ve kat daha büyüktür. Ayrıca Cebelitarık'ın Akdeniz'e ve Cebelitarık Körfezi olmak üzere iki tane su birikintisine kıyısı vardır. Ve komşusu ise sadece İspanya'dır. Ve İspanya ise Cebelitarık'ı sıkıştırmakta. Cebelitarık bölgesi yani ülkesi iki parçadan oluşmaktadır. Birincisi anakara topraklar ki burada nüfusunun %99.9'u burada yaşar. Ve %100 nüfusu burada yaşar. Yani insanların %100'ü burada yaşar. İkinci toprak ise liman bölgesi. Ada değil. Ancak burası Cebelitarık'ın ikinci bölgesi. Ve uzaklığı ise tamamen yürüyerek tamamen kısa sürecek bir mesafe kadar uzaklığında bulunmaktadır. Cebelitarık'ın resmi olan milli takımı vardır. Ancak milli takımı da aynı şekilde güçlü değildir. Cebelitarık'ın tek ve en büyük havalimanı burada bulunmakta. Cebelitarık'ı ikiye bölmekte. Ancak havalimanı ile iki şehir arasında ayrılan bir yeri yol ile birleştiriyorlar. Yol ne alttan ne üstten geçiriliyor. Tamamen buradan geçiriliyor. Ve bu şekilde. Alt kısmından İspanya'ya geçmek istiyorsanız havalimanından geçmek zorundasınız. Yani havalimanı yolundan. Cebelitarık'ın en büyük futbol sahası burada bulunmakta. Cebelitarık'ın en yüksek noktası ise bu noktadır. Ve Cebelitarık'ın en büyük dağıdır. Cebelitarık topraklarının %65'i tamamen şehirden oluşmaktadır.
Geri kalan bölgeler ise ormanlık yerdir. Ancak ormanlık yerde sadece kalan %35'i ise burasıdır. Ve tek ormanlık bölgede burasıdır. Cebelitarık birazcık soğuk bölgelerden oluşmaktadır. Cebelitarık'ın bayrağı ise kırmızı, beyaz ve anahtar sayesinde sarı renklerden oluşmaktadır. Ve bayrağı böyledir. Ve Cebelitarık hakkında bilgileri verdiğimi düşünerek bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Görüşürüz.